Özetle durum şu ki kadın teğmenlerin başarısını hazmedemediklerini söylüyor Özgür Özel ve hatta şunu da ifade ediyor. İşte size bir cumhuriyet hikayesi. Başta hatırlarız, bu meclise dört tane de ittifak ortağı soktular. Kadın sahiplendirilmeli, sokak köpekleri gibi diyen, kadınların okumasına karşı çıkan, kadınların araba kullanmasını yasaklamayı planlayan, Atatürk'e düşman, vatana düşman, millete düşmanları buraya taşıyanlar o üç kadının birinci olmasını zaten hazmedemediler dedi. Şimdi burada esas meselenin kadınlar olmadığını görüyoruz sanki. Evet, onunla da bir problem var belli ki. Ama Mustafa Kemal'in askerleriyiz sözünün buraya kadar getirdiği bir krizden bahsediyoruz. Kadınlar diye değil dememin nedeni şu, komutanlarıyla ilgili de bir disipline sevk olduğunu öğrendik. Herhalde belki kadınlar üzerinde algılanmasın diye araya erkekleri de mi soktular bilemiyoruz.
Doğrulandı mı?
Ama bunun arka planında sizce Mehmet Bey, sizinle başlayalım. Ne yatıyor? Yani bir bilinçaltında darbe korkusu mu var? Askerlere yönelik ayrı bir e, kompliman mı var? Nedir? Siz bu krize başından beri nasıl bakıyordunuz ve ihraca kadar gidebileceği konusunda endişeniz var mı? Yoksa geri adım atılır mı bu kadar tepkiye yönelik olarak?
Ben bütün bu olanların yumurta yüzünden olduğunu düşünüyorum.
Yumurta.
Çünkü yumurta en hızlı fiyatı artan temel gıda.
Doğru.
Ee, geçen gün e, birisinin e, bir tweetini okudum. Ana protein kaynağımı kaybediyorum diye yazmış. Ee, sürekli iki haftada yüzde otuz arttı. Yılbaşından bu yana yüzde kırk iki artmış. Şimdi yumurta fiyatını düşüremeyen bir siyasal iktidar, tabii gelir dağılımına, ekonomik duruma, şunlara bunlara değinmiyorum. Yumurta yeterlidir. Yani açlık sınırı, yoksulluk sınırı. Burayı bu yönetemeyen bir yönetemeyen bir siyasal iktidar var. Ama bir taraftan da o iktidar sayesinde zenginleşen bir kesim var. Bir de çok fakirleşen bir kesim var.
Hı hı.
Ee, ve tekrar iktidarda kalmak istiyorlar. Daha zaman var ama seçimlere, şunlara, bunlara. Bu sosyal ve ekonomik ortamda e, o zamana kadar buranın gitmesi de nasıl olacak? E, mesela e, herkes Türkiye'de asgari ücreti be- bekliyor.
Hı hı.
Ne yapacaklar?
Hı hı.
E, şimdi bu kadar sosyal, ekonomik bir e, çöküntü var iken bir siyasal iktidar e, çıkışı eskiye dönmek. Yani tekrar e, asker üstünden cami kışla
Bir kriz çıkarmak, onu konuşturmak.
dediğim ben. Yani ya şimdi e, burada e, eğer disiplin söz konusuysa bu disiplin suçlarını da işleyen başkaları da var. Aynı zamanda bunlar da ordunun itibarını zedelemekse bal gibi zedeliyorlar. E, kimine uygulayıp kimine uygulamıyorum? Yani işte hoşlaşmadığım bir yapı içinde olana uygularım ama bendense disiplinsizlik yapsa uygulamam falan deyince bu burayı eski gerginliklere, eski kavgalara, ayrışmalara, çünkü bunu, bu teğmenler meselesini ben aynı zamanda Milli Eğitim Bakanı'nın konuşmasıyla da birlikte değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet, camileri ahıra çevirdiler diye konuşuyor.
Yani yirmi iki yıldır iktidarda olan bir siyasal iktidarın tartıştığı şeyler geçmişte kalması gereken, şimdilik bir karşılığı ve manası olmayan bir e, gerginleşme zemini.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun bunu kim akıl veriyor, kim bunu istiyor, bundan kim medet umuyor?
Hı hı.
E, belli ki siyasilerin böyle bir hesabı var. Bunu sonuna kadar götürürler mi? Yoksa böyle bir e, noktada bırakırlar mı? Onu bilmiyorum ama belli ki bir plan program dahilinde bu.
Hı hı. Yani ihraç edebilirler mi noktasında belki de geri adım atarlar mı diyorsunuz?
Hmm. Yani bu da ihtimal dahilindedir ama bu durup dururken olmuş bir şey gibi gözükmüyor. Yani bunlar e, kamplaşmayı, e, Türkiye'yi yönetemedikleri için eski gerginlik konularını e, kaşıyarak kendi taraftarlarını daha diri bir arada tutmayı mı düşünüyorlar bilmiyorum. Çünkü M H P A K P'ye destek oluyor ama tabanını büyütemiyor. Bunu hep söylüyorum, bu önemli bir şey. Yani A K P sürekli oy kaybeden bir parti. Peki yol yürüdüğü kim? İşte bir yol yürüdüğü parti var. O parti sayesinde iktidarı daha rahat yürütüyor. Fakat sosyal tabanı sürekli eriyor. Ve bu sosyal taban bu ekonomik krizde çoğalmasına, büyümesine imkan olmayan bir e, e, uyarı veriyor kendisine. Yani seçime böyle giderse bir başka konu bulması lazım yumurtayı unutturmak için.
İşte söz konusu vatandır diyerek, vatanın güvenliği beka diyerek ayakta tutuyor, tutmaya çalışıyor.
Ha filan böyle bekadır, şudur, budur, insan bilmem ne filan. Bunlar işte cuntacı, onlar bilmem kim filan. Ama hukuk, nihayetinde bir hukuk süreci doğru dürüst işletmiyorlar. Ama bunu çok evvelden beri işletmiyorlar. Yani muhalefet bütün hukuksuzluklara aynı güçle, aynı iştiyakla, aynı kararlılıkla karşı çıkmadı.
Yani ilk anayasanın mahkeme tarafından yok sayılması iki bin on sekiz yılına dayanıyor. Yani altı yedi yıldır anayasayı tanımayan bir mahkeme anayasal düzenin sorulması demektir. Ama bunu senden mi benden mi siyaset mi, hukukun hep söylediğim gibi siyasetin önünde yer alması halinde buraya kadar gelinemezdi. Hukuksuzluğu o kadar rahat yapıyor. Her türlü hukuksuzluğu yapar. Bağır çağır ne olacak? Yani orada e, kurumların içini boşalttığı vakit disiplin, yani varsay ki e, emri dinlemediler. Ya bunun cezası onları ihraç etmek değil. İşte uyarıdır, şudur budur bilmem ne. Bu kadar keskin bir ceza verirlerse bir plan program var, bir başka bir yere yürüyecekler manasını çıkartırım.
Hı hı.